Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden video çekimimize devam ediyoruz. Kök kavramını açıklamıştık önceki videolarımızda. Kök ve kök çeşitlerine bakmıştık arkadaşlar. Şimdi de ek ve ek çeşitlerinin neler olduğuna bakacağız. Evet, önce şu görsellerden yola çıkarak bakalım acaba nasıl bir olay oluşacak kafamızda. Şimdi birinci görselimizde ne var arkadaşlar? Bir tane kuşumuz var. Evet, kuş kelimemiz zaten kök halinde. İkinci görselimizde kuşlar var. Evet, gördüğünüz üzere kökümüz kuş artı ne yapmıştır arkadaşlar? Lar eki gelmiştir. Evet, bir başka örnekte ne varmış? Tekrardan bakalım ona. Evet, kökümüz balık arkadaşlar ve görselimizde bir balıkçı var. Ne yapmıştır arkadaşlar? Balık kökü çığ eki alarak balıkçı şeklini almıştır. Evet, burada da başka bir örneğimizde ne var arkadaşlar? Bir kalemimiz var. Evet, kökümüz kalem. Ler eki alarak ne olmuştur? Gördüğünüz üzere görselimizde kalemler olmuştur. Dikkat ettiyseniz eğer bazı örneklerimizde alınan ekler kelimenin anlamını tamamen değiştiriyorken bazı eklerde kelimenin anlamında bir değişiklik yok. Sadece o kelimeyle alakalı ilgi kurmaya yarıyor arkadaşlar. Şimdi ilerleyen yerlerde bununla alakalı açıklamamızı yapacağız zaten. Ki en başta demiştik ki eklerle alakalı da bazı ekler ne yapar arkadaşlar? Anlam kurmaya yararlar. Bazıları ise kelimenin anlamını tamamen değiştirirler. Mesela bakalım buraya. Kökümüz ne? Kitap arkadaşlar. Ve ç ekini almıştır. Kitapçı olmuştur. Şimdi burada bir anlam değişikliği söz konusu mu? Evet, anlam değişikliği söz konusu. Çünkü kitap arkadaşlar okuduğumuz şey, nesne, kitapçı bunu satan kişi olarak ne yapmaktadır arkadaşlar? Karşımıza çıkmaktadır. Ya da yine aynı kökten türeyen başka bir kelimemiz var arkadaşlar. Yine kökümüz kitap, okuduğumuz şey nesnemiz. Kitaplık derken de kitapların konulduğu nedir arkadaşlar? Eşyadır, şeydir. Şimdi çekim eklerimize geçiyoruz. Çekim ekleri. Yani eklerimiz aslında temel olarak arkadaşlar ikiye ayrılır. Bunlar az önce söylediğim gibi birisi sadece anlam ilgisi kurmaya yarayan ekler, birisi de kelimenin anlamını tamamen değiştiren eklerdir. Şimdi çekim eklerimiz bizim Çekimleme görevinde kullanıldığı için biraz adıyla aslında yola çıkarsak eğer konuyu daha iyi anlarız. Ne yaparlar arkadaşlar? Anlam ilgisi kurarlar. Yapım eklerinde de kendi adında da olduğu gibi yapıdan geliyor zaten. Bunlar ne yaparlar? Yeni anlamlar yaparlar. Yeni anlamlar türetirler. Evet, şimdi ilk olarak çekim eklerimize bakalım arkadaşlar. Yani anlam ilgisi kuranlara bakalım. Evet, kökün veya kelimenin anlamında değişiklik yapmayıp cümle içinde kullanılmasını sağlayan eklerdir. Kökün veya kelimenin diyoruz. Kökün ya da işte kelimemizin anlamında herhangi bir değişiklik yapmıyorlar. Başka bir anlam türetmiyorlar yani. Ne yapıyorlar? Sadece cümle içinde arkadaşlar kullanılmasını sağlıyorlar çekim eklerimiz. Evet, çekim eklerini kendi arasında öncelikle ne yapıyoruz arkadaşlar? İki gruba ayırıyoruz. Bu iki grubumuza bakacak olursak eğer. Şimdi çekim eklerini önce isim çekim ekleri, daha sonra fiil çekim ekleri olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. İsim çekim ekleri isimlere gelen çekim ekleridir. Fiil çekim ekleri ise fiillere gelen çekim ekleridir. Şimdi kök kavramını hatırlayacak olursak orada isim ve fiille alakalı bir bilgi vermiştim ben size. İsim için demiştik ki arkadaşlar mastar eki olan mek, mak ekini almayan kelimelerimizde. Fiiller ise mek, mak, mastar ekini alabilen kelimelerimizde. Şimdi fiil çekim ekleri şu an itibariyle bizi ilgilendiren bir kısım değil arkadaşlar. Bunlar bizim 7. sınıf konumuz. O yüzden bizi şu an ilgilendiren konumuz nedir? İsim çekim ekleridir. O yüzden isim çekim ekleri üzerinden ne yapacağız arkadaşlar? Devam edeceğiz. Öncelikli olarak birinci isim çekim ekimiz arkadaşlar çoğul ekleri. Diğer adıyla çokluk eki. Zaten çok fazla kullandığımız bir ek. Belki ismini bilmiyorsunuz ama zaten kullandığınız günlük hayatta kullanılan bir ekimiz arkadaşlar çokluk eklerimiz. Tek bir varlığı sayı bakımından çoğaltan eklere ne diyoruz arkadaşlar? İsim çekim eklerinden çoğul ek diyoruz. Nedir bu çoğul ekimiz arkadaşlar? Lar, ler. Evet, örneklerde de gördüğünüz gibi balık tekil haldedir. Balıklar dediğimizde çokluk ekimiz lar gelmiştir ve onu çoğaltmıştır. Ya da bu görselde de gördüğünüz gibi çocuk arkadaşlar tekil haldedir. Kök haliyle lar ekimiz yani çokluk ekimiz gelerek ona ne yapmıştır? Çoğul bir anlam katmıştır. Evet. Bir diğer konumuz ise yine çekim eklerinin diğer bir dalında ise ne var arkadaşlar? Hal ekleri var. Hal ekleri İsimlerin kendi dışındaki kelimelerle ilgisini ifade eden eklerdir. Bunlar nedir? İ halimiz vardır, den halimiz vardır, görselde de görüldüğü gibi de hali vardır, e hali vardır ve yalın halimiz vardır. Yani 5 tane neyimiz var arkadaşlar? İsim hal eklerimiz var. Diğer adıyla hal eklerimiz var. İsim diyorum. Dikkatinizi çektiyse arkadaşlar, çünkü şu an itibariyle biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Çekim eklerinin isme gelenleri görüyoruz. Yani bunlar bizim isimlerimize gelen nelerimiz? Çekim eklerimiz. Evet. Yalın hal. İlk olarak isim çekim eklerinden yalın hale bakıyoruz arkadaşlar. Yalın hal ismin hal eki almamış biçimdir. Yani nedir arkadaşlar? Eksizdir. Ev kelimesi, yeni bir ev alacağız. Gördüğünüz gibi ne yapmıştır? Herhangi bir ek almadığı için yalın durumdadır. O yüzden de ne diyoruz buna? Yalın hal diyoruz. Evet. Diğer bir hal ekimiz ise nedir arkadaşlar? Yönelme hal eki. Yönelme hal ekimiz e halidir ve isme yönelme anlamı katar. Diyor ki işim bitince eve gideceğim. Evet, sorumuzu sorduğumuzda nereye gideceğim? Eve gideceğim arkadaşlar. Bunun cevabını veriyor ve yönelme anlamı kattığı için e hali nedir? Yönelme hal ekidir. Evet, diğer bir hal ekimiz de belirtme hal eki olan i hali arkadaşlar. Evet, burada yine bir görselimiz var. Ev, evi diyoruz. Evi açık bir renge boyuyorlar. Ne yapıyor? Evi. Nereyi? Evi. Bakın, soruyu sorduğumuz zaman ne yapıyor? Bir belirtme durumu söz konusu. O yüzden de i hali nedir bizim? Belirtme hal ekimizdir. Evet arkadaşlar, burada önemli bir bilgimiz var. Şimdi ilerleyen slaytlarımızda arkadaşlar iyelik ekine de bakmış olacağız. İyelik eki olan i ile hal eki olan i'yi karıştırmamamız gerekiyor. Çünkü i ekinin iyelik eki olup olmadığını anlamak için sözcüğün başına onun sözcüğünü getiriyoruz ve baştan okuyoruz. Onun sözcüğünü getirdiğimizde anlamlı oluyorsa iyelik eki, anlamlı olmuyorsa hal ekidir. Ne yapıyoruz diyoruz. Mesela bunu hemen ne yapıyoruz? Örneklerle pekiştiriyoruz. Hemen bakalım. Diyor ki sınıfta silgisi kaybolmuş. Evet, hemen başına demiştik ki onunu getiriyoruz. Sınıfta onun silgisi kaybolmuş. Anlamlı oldu mu? Evet, anlamlı oldu. O zaman demek ki buradaki i arkadaşlar nedir? İyelik haleki. Yani haleki değildir, iyelik ekidir. Kapıyı aç. Onun kapıyı aç diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. O yüzden buradaki kapıyıdaki ı nedir arkadaşlar? Hal ekidir. Ya da bugün sınıfı temizleyelim. Bugün onun sınıfı temizleyelim olur mu? Hayır, anlamsız bir cümle ortaya çıkıyor. O yüzden burada da ı nedir arkadaşlar? Hal eki durumundadır. Evet. Bir diğer hal ekimiz arkadaşlar bulunma hali. Yani D hali evde diyoruz mesela. Evde 4 pencere var. Nerede bulunmayı anlatıyor? Evde 4 penceremiz var derken bu da bizim neyimiz arkadaşlar? D hali bulunma hal ekimiz arkadaşlar. Ve hal eklerinden son olarak neye bakıyoruz arkadaşlar? Ayrılma, çıkma hal ekine bakıyoruz. Evet, ayrılma derken evden, yani den hal eki de diyebiliriz bunun için arkadaşlar. Koşa koşa çıktım evden. Nereden çıkmış? Evden çıkmış arkadaşlar. Bir ayrılma durumu ifade eder mi? Evet, ayrılma durumu ifade eder arkadaşlar. O yüzden buna da ne diyoruz? Ayrılma, çıkma hal eki diyoruz. Evet arkadaşlar, isim çekim eklerimiz bugünlük bu kadar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. İyi günler.